İşinden ayrılacak olan işçi eğer haklı sebeple iş sözleşmesini feshediyorsa derhal fesih hakkına sahiptir. Ancak haklı bir sebeple iş sözleşmesini feshetmiyorsa işçinin yapması gereken ihbar sürelerinden önce işverene bilgi vermektir. Bu ihbar süreleri ise şunlardır. 6 aya kadar kıdemi olan işçi 2 hafta öncesinden, 1,5 yıla kadar kıdemi olan işçi 4 hafta öncesinden, 3 yıla kadar kıdemi olan işçi 6 hafta öncesinden, 3 yıldan fazla çalışmışlığı olan işçi ise 8 hafta öncesinden işverene ihbar süresi içerisinde bilgi vermek durumundadır. Bu süre içerisinde işverene yeni işçi bulmasıyla ilgili olarak zaman tanınmalıdır. Aynı zaman diliminde yine işçi bu ihbar sürelerini bildirmeden haksız sebeple iş sözleşmesini fesheder ve işten ayrılırsa bu sürelere tekabül eden ücreti kadar tutarı işverene ödemekle yükümlü olur.